Tadım günü bugün Ritter Sportları deneyeceğiz. Cornflakes'lisi altmış iki otuz. Ballı tuzlu bademli altmış iki otuz ve tabii ki de çilekli altmış iki otuz. Geldim bugün Ritter Sportları deniyoruz. Şu fiyata beklentim aşırı yüksek abi. Ballı tuzlu bademli nasıl bir çikolata olabilir ya? Balı çok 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 dipten aldım. Badem çok yoğun. Tuzun T'si yok. altmış iki lira çöp oldu. Cornflakes'i deneyeceğiz abi şimdi. Cornflakesler sıkıştırılmış, parçaları atılmış. Çikolatanın tadı güzel. Ama diğer sütlü çikolatalara göre biraz fazla şekerli geldi. Cornflakes'i daha çok beğendim. Çilek. Hadi reis. Hadi beklentimizi arşa çıkardık. Apow! İçe bak. İçinin kalınlığına bakar mısın? Çok başarılı. Ben Milka'nınkini çok severdim. Milka çarpı iki. Kendimi ödüllendireceğim bir gün para biriktirip alırım. Çilekli çikolata isteyince bunu almam. Milka'yı tercih ederim. O daha ucuzdu. Ama gerçekten Milka'yı katlar.